Arkadaşlar merhaba. Dördüncü videomuzdan devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda Türkiye'nin başlıca akarsularını, barajlarını ve göllerini görmüştük. Bu videomuzda akarsu şekilleri, yeryüzü şekilleri ve kıyı tiplerini göreceğiz. Türkiye'nin akarsu şekilleri arkadaşlar iki farklı sınıfta karşımıza çıkıyor. Akarsu birikim şekilleri ve akarsu aşınım şekilleri olmak üzere. Akarsu birikim şekilleri ırmak adası, delta, birikim konisi arkadaşlar. Akarsu aşınım şekillerinde ise arkadaşlar plato, vadi, kırgıbayır, peri bacaları ve dev kazanı var. Irmak adası akarsunun arkadaşlar eğiminin azaldığı mendereslerde özellikle görülüyor. Irmak adası bir birikim şeklidir. Mendereslerde görüldüğünü bilmemiz yeterli olacaktır. Deltalar arkadaşlar akarsu yataklarında taşınan alüvyal malzemelerin denize dökülen yerde birikmesi, ağız kısmında birikmesi sonucu oluşan ovalardır deltalar. Delta oluşması için arkadaşlar gelgit az olmalı, eğim az olmalı ve akarsunun taşıdığı alüvyal malzemenin miktarı fazla olmalı. Yani yüksekten akan akarsular gelip burada birikim oluşturuyor. Bu da deltaları oluşturuyor. Hızlıca bir deltaları görelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar delta derken ben burayı gösteriyorum. Deltalar şu arkadaşlar burada. Değil mi? Burada delta oluşmaz. Burada falezler oluşur. Değineceğiz sonra da. Çukurova, Silifke bunlar arkadaşlar delta ovaları. Yine Karadeniz'de Çarşamba, Bafra, değil mi? Ege'de arkadaşlar Dikili, Menemen, Selçuk, Balat deltalar arkadaşlar görülüyor. Birikim konisi arkadaşlar şöyle Aydın'da bir örneği var. Birikim konisi kalp şeklinde göstermişim. Yine akarsu birikim şekli olduğunu bilmemiz yeterli olacaktır. Menderesler hem aşınım hem birikim şekilleridir. Ege'de bakın büyük menderes, küçük menderes örnekleri var değil mi? Hem aşınım hem birikim şekli. Yine arkadaşlar akarsuyun eğiminin azaldığı yerlerde görülür. Örneğin Trakya'da da menderesler görülür. Ama en tipik örnekleri büyük menderes, küçük menderestir. Burada arkadaşlar akarsuyun boyu uzar, yılan şeklinde böyle birikim ve aşınım yapar. Bunu bilmemiz yeterli olacaktır. En tipik örnekleri büyük menderes ve küçük menderestir. Hem aşınım hem birikim şeklidir. Akarsuyun aşınım şekillerine baktığımızda platoları görüyoruz. Şöyle yıldız renginde gösterdiğimiz bakın Teke Taşeli platosu var burada. Burada Haymana, Obruk değil mi? Cihanbeyli, Haymana, Obruk. Ondan sonra Bozok, Uzunyayla, Perşembe, Çatalca Kocaeli. Bakın ben ezberlemişim arkadaşlar. Şanlıurfa, pardon bu Gaziantep, bu Şanlıurfa, Erzurum, Kars, Ardahan platoları ve çeşitlerini de görmüştük değil mi? Önceki derslerimizde arkadaşlar bunları görmüştük. Vadileri görüyoruz. Yeşil tonlarda arkadaşlar. Yine bu da aşınım şekilleridir. Vadilerde değinmemiz gereken önemli noktalar var arkadaşlar. Vadiler Akdeniz arkadaşlar karstik alanlarda kanyon vadiler görülüyor arkadaşlar. Batı Toroslarda özellikle kanyon vadiler görülüyor. Eğimin azaldığı yerlerde geniş tabanlı vadiler görülür. Ege'de özellikle arkadaşlar eğimin azaldığı alanlarda geniş tabanlı akarsular görülür. Dağları aşan akarsularda özellikle Toroslarda, bakın Toroslarda ve Karadeniz'de arkadaşlar dağları aşan akarsular boğaz vadiler oluşturur. Ve bu boğaz vadiler arkadaşlar doğal geçitler de vardır. Doğal örneğin Gülek geçidi var değil mi? Doğal geçitler de oluştururlar. Akdeniz'de de görülür. Boğaz vadiler dağları aşan akarsular da görülüyor. Akarsuların dağları aşması sonucu görülüyor. Doğu Anadolu'da ve diğer eğimi yüksek olan Doğu Karadeniz'de arkadaşlar eğimi fazla olan alanlarda çentik vadiler görülür. Aşınım şiddetli olduğu için arkadaşlar çentik şeklinde vadiler oluşur. Bunlar derin vadilerdir. Vadiler de bu şekildedir arkadaşlar. Vadilerin tiplerini bilmekte fayda var arkadaşlar. Doğrudan sorulabiliyor. Kırgıbayır'da yine bir aşınım şeklidir arkadaşlar. Kırgıbayır'da kuraklık alanlarda, böyle kurak alanlarda görülür. Örneğin Güneydoğu Anadolu'da ve İç Anadolu'da arkadaşlar Kırgıbayır örneklerine rastlanır. Peri bacaları arkadaşlar akarsu aşınım ve rüzgar aşınım şeklidir. İkisinin de etkisi var. Hatta volkanizmanın da etkisi var. Nevşehir hattında peri bacalarını görüyoruz. Yine Van'da görüyoruz ve Erzurum'da arkadaşlar kırmızı peri bacaları var. Bunlar da arkadaşlar akarsu aşınım şekillerine örnektir. En önemli örnekler arkadaşlar Nevşehir, Kapadokya, Göremi'dir arkadaşlar. Bunları bilelim. Bir diğer akarsu aşınım şekli dev kazanıdır arkadaşlar. Dev kazanı şelalelerin arkadaşlar dibinde oluşan şekillerdir. Şelalelerin dibinde oluşan, döküldüğü yerde oluşan derin çukurlardır. Dev kazanı şelalelerin görüldüğü her yerde görülen şekillerdir. Bu yüzden haritada özellikle göstermedim bunu. Bir diğer şekil arkadaşlar yeryüzü şekilleri. Yeryüzü şekillerine arkadaşlar baktığımızda rüzgar şekillerini göreceğiz. Buzul şekillerini göreceğiz. Karstik şekilleri göreceğiz. Kıyı şekillerini göreceğiz.
Rüzgar aşınım ve birikim şekillerine baktığımızda aşınım şekilleri şekli olarak mantar kayayı görüyoruz. Şahit kaya görüyoruz. Bunlar arkadaşlar İç Anadolu'da yoğunlaşmışlardır. Kuraklığın yine fazla olduğu yerlerde rüzgar aşınım şekilleri fazla görülür. İç Anadolu'da kuraklık fazla, rüzgar aşınım şekli fazla. Yine Güneydoğu'da görüyoruz arkadaşlar rüzgar aşınım şekillerini. Şahit Kaya'da yine mantar kayaya benzer rüzgar aşınım şekilleridir. Bunları İç Anadolu'da ve Güneydoğu Anadolu'da görüyoruz. Birikim şekillerine baktığımızda lösler ve kumullar yine aynı şekilde lösler ve kumullarda İç Anadolu'da ve Güneydoğu'nun güneyinde arkadaşlar yoğun olarak görülür. Buraya dikkat ediyoruz. Buzul şekilleri aşındırma, sirk, biriktirme, moren, Ege ve Güneydoğu Anadolu'da buzul şekilleri yoktur. Ege ve Güneydoğu Anadolu'da arkadaşlar buzul şekilleri yoktur. Değil mi? Çünkü burada arkadaşlar buzullaşma olmamıştır. Güneydoğu Anadolu'da ve Ege'de buzul şekilleri yoktur. Buzul şekilleri arkadaşlar buzul dağlarının üzerinde görülür. Buzullaşan dağları görmüştük değil mi? Örneğin Cilo, Ağrı, Süphan, değil mi? Tendürek, Mercan dağları, işte Doğu Karadeniz dağları. Burada arkadaşlar buzullaşma olmuştur değil mi? Kaçkar, Rize. Yine arkadaşlar Binboğa, Tahtalı, Bolkarlar arkadaşlar. Burada buzul şekilleri var. Yine Doğu Karadeniz arkadaşlar Sultan Dağları, Davraz, Barla Dağları, Bey Dağları arkadaşlar. Bunlar da buzul şekillerine rastlanır. Yine burada Uludağ'ı görüyoruz. Buzul şekilleri rastlanır. Buzul şekilleri arkadaşlar buzul dağlarda görülür. Aşındırma şekli sirk, biriktirme şekli ise morendir. Yine arkadaşlar buzul göllerde buzul şekillerine örnektir. Bunlar da arkadaşlar yine buzul dağlarında görülür. Karstik şekillere baktığımızda karstik şekiller için arkadaşlar Akdeniz'in batısına bakıyoruz. Karstik şekillerde arkadaşlar erime şekilleri lapya, dolin, uvala, polye, mağara, düden ve obruk isim olarak bilmemiz yeterli olacaktır. Polye en büyük karstik şekildir. Yine önemli mağaralar vardır Türkiye'de. Bunlara da değineceğiz arkadaşlar. Karstik çökelme şekilleri ise sarkıt, dikit ve sütun. Ve arkadaşlar traverten. Burada çok saçma bir şey olmuş arkadaşlar. V iki defa V yazmışım. Şimdi traverten arkadaşlar Denizli'de arkadaşlar özellikle rastlıyoruz. Pamukkale travertenleri var arkadaşlar. Yine bu önemlidir arkadaşlar. Pamukkale travertenleri. Türkiye'deki önemli mağaralara baktığımızda Antalya'da Damlataş, Öküzini, Karain, Beldibi, Tokat'ta Ballıca, Burdur'da İnsuyu, Gümüşhane'de Karaca, İstanbul'da Yarımburgaz mağaralarını görüyoruz. Bunlar önemli mağaralardır.
Kıyı şekillerine baktığımızda aşındırma, biriktirme şekillerini görüyoruz. Falezler arkadaşlar sarp alanlarda görülür. Özellikle dağların kıyının hemen gerisinde uzandığı alanlarda görülür. Bunlar arkadaşlar halk arasında uçurum olarak da adlandırılıyor arkadaşlar. Doğu Karadeniz'in kıyı hattında görüyoruz arkadaşlar. Yine Batı Karadeniz'de görüyoruz. Yıldız Dağları'nın olduğu yerde yine falezleri görüyoruz. Akdeniz'de arkadaşlar özellikle Antalya hattında görüyoruz. Mersin'e kadar uzanan hatta arkadaşlar yoğun olarak falezleri görüyoruz. Burada zaten falezlerin olduğu yerde de deltalar oluşmuyor. Bunu da söylememiz gerekiyor. Bir diğeri ise arkadaşlar biriktirme şekilleri. Kıyı oku, kıyı kordonu, lagün ve tomboloyu görüyoruz. Bunlar da biriktirmedir arkadaşlar. Kıyı oku ve kıyı kordonu arkadaşlar Ege'de yaygındır. Bu işaretle gösterdim. Kıyı oku ve kıyı kordonu Ege kıyılarında eğimin azaldığı yerlerde görülen şekillerdir. Lagün arkadaşlar bir diğer adıyla deniz kulağı. Kıyı set gölleri bunlara örnektir değil mi? Büyükçekmece, Küçükçekmece ve Terkos gölleri örnektir arkadaşlar. Lagün örnekleridir. Tombolo arkadaşlar Kapıdağ Yarımadası İstanbul'da, Marmara'da pardon, Kapıdağ Yarımadası ve Sinop'taki İnceburun, bunlar tombolo örneğidir. Bu iki örnek de önemliydi. Notlarımıza bakalım ve bu konuyu da bitirelim. Denizli Pamukkale traverten örneğidir. Karstik şekiller Batı Toroslar'da yaygındır. Deltaların oluştuğu yerlerde falez oluşmaz. Peri bacaların oluşumunda akarsu, rüzgar ve volkanizma etkilidir. Buzullaşan yüksek dağların üzerinde buzul şekilleri vardır. Yine rüzgar şekilleri İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'nun kurak kesimlerinde yaygınlık gösterir diyoruz. Burada önemli olanlar arkadaşlar özellikle karstik şekillerde polyelerin en büyüğü olduğunu ve karstik şekillerin Akdeniz'in batısında yaygınlaştığını, buzul dağlarının tepelerinde buzul şekillerinin olduğunu buna dikkat ediyoruz. Rüzgar şekillerinin İç Anadolu ve Güneydoğu'da yaygınlaştığını, falezlerin ve deltaların bir arada olmadığını, falezlerin özellikle dağların hemen kıyısında uzanan kıta sahanlığının dar olduğu alanlarda görüldüğünü bilelim. Zaten yer olarak da değindik. Kıyı oku Ege'de yaygınlık gösteriyor. Lagün Marmara'da kıyı set gölleri örnektir. Tombola ise arkadaşlar Kapıdağ Yarımadası ve Sinop İnceburun bunlara örnektir. Burayı geçiyorum. Türkiye'nin kıyı tipleri. Türkiye'de arkadaşlar kıyı tipleri Ria, Haliç, Limanlı, Enine ve Boyuna, Dalmaçya ve Kalanklı olmak üzere karşımıza geliyor. Ria arkadaşlar 4. jeolojik zamanda eski akarsu yataklarının deniz suyuyla dolması ile oluşmuştur. İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı, burada Ria kıyı tipi var ve Gökova Körfezi arkadaşlar ve Gökova Körfezi Ria kıyı tipine örnektir. Haliçli kıyı arkadaşlar İstanbul Haliç buna örnektir. Yani daha önce bunu almıyorduk. Ancak ÖSYM bunu kabul ediyor. Yani Haliçli kıyı tipini ÖSYM kabul ettiği için bunu da alıyoruz. Limanlı kıyı arkadaşlar yine kıyı set gölleri bunlara örnektir. Limanlı kıyı tipine örnektir. Enine kıyı arkadaşlar dağların kıyıya dik uzandığı Ege bölgesinde yaygındır. Dağların kıyıya dik uzandığı. Enine kıyıda arkadaşlar kıta sahanlığı geniştir. Kıta sahanlığının geniş olmasına bağlı olarak limanlar gelişmiştir. Limanların hinterlandı geniştir arkadaşlar, gelişmiştir. Ulaşımı rahattır. Doğu batı yönlü. Burada enine kıyı tipi görülüyordu. Buna da değindik. Dalmaçya kıyı arkadaşlar Finike Kaş bölgesinde görülüyor. Finike, Kaş, Dalmaçya. Mersin Silifke'de ise kalanklı kıyı tipleri görülüyor. İsim ve konum olarak bilmemiz yeterli. Ve notlarımıza bakalım. İstanbul Haliç, Haliç kıyı tipine örnektir. Öncesinde yok diyorduk ama şu an kabul ediyoruz. Boyuna kıyı tipinde dağlar kıyıya paralel iken enine kıyı tipinde ise diktir. Kıyılarımızda delta ovaları, evet, boyuna kıyı tipinde arkadaşlar dağlar kıyıya paraleldir. Değil mi? Biraz buraya değinelim. Boyuna kıyı tipinde arkadaşlar kıyıya paralel olan dağlar iç kesimle ulaşımı zorlaştırıyordu. Değil mi? Ulaşım geçitlerle, tünellerle, viyadüklerle sağlanıyordu. Bu da ulaşımın maliyetli olmasına neden oluyordu. Yine denizellik etkisi dağlardan dolayı iç kesimlere ulaşamıyordu. İç kesimlerde karasal iklimin yaşanmasının en büyük nedenlerinden biri de arkadaşlar dağların kıyıya paralel uzanmasıdır. Burada ise nemliliğin Ege'de iç kesimlere daha fazla yayıldığını görüyoruz. Boyuna kıyı tipini bu özelliğiyle bilmemiz gerekiyor. Yine kıta sahanlığı burada daralır. Körfezlerde girinti çıkıntı az olur kıyılarda. Burada ise girinti çıkıntı fazla olur. Kıyılarımızda delta ovalarının oluşması Haliç kıyı tipinin olmadığının kanıtıdır. İşte bu notu çıkarmayı unutmuşum. Kıyılarımızda delta ovalarının oluşmaması demişim. Kıyı gel git azlığından dolayı Haliç kıyı tipi değil de Vat kıyı tipi olacak arkadaşlar. Burada bir ufak yanlışlık var. Limanlı kıyı tipine kıyı set gölleri olan Büyükçekmece, Küçükçekmece ve Terkos gölleri örnektir. Türkiye'de görülmeyen kıyı tiplerine baktığımızda fiyort ve skayer.
Kıyılarda buzullaşma olmadığı için yoktur. Enlemin etkisi. Kıyılarda arkadaşlar, kıyıda buzullaşma olmadığı için fiyort ve skayart görülmez. Biliyorsunuz Türkiye'de buzullaşma 2000 metre üzerindeki yüksek dağlarda arkadaşlar görüldü. Yine okyanusa kıyımız olmadığı için bu da özel konumdan kaynaklanıyor. Vat kıyı tipi yoktur arkadaşlar, değil mi? Biz iç denizlerimiz var ancak okyanusa kıyımız olmadığı için vat kıyı tipi yoktur. Böylelikle arkadaşlar yer şekillerinde görmüş olduk. Bu dersimizde bu kadar olsun. Bir sonraki dersimizde iklim tiplerini göreceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.